Allahu Ekber. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yine kendime bakıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar e, ben az önce Rovaşata şey Rovaşata şeyin alaka. Rovaşata videosu çekmiştim. Şimdi o Rovaşata videosu planlanmış olarak gösterdiği için e, galiba başkalarına yayılmadı. Yani sizlere görünmedi. Şimdi o şeyleri tekrar yani çekeceğim. Gerçi siz görmemişsinizdir. Şimdi altı tane, toplamda yedi tane şut çekeceğim. Ee, yedi taneden üçü Noob, Pro, Hacker. Noob, Pro, Hacker'da şöyle bir şey yani Noob yani mesela hiçbir şey atamayan bot gibi bir şey yani. Şimdi <coughs> yok öksürmek biraz kötü oluyor. Neyse arkadaşlar. Ben bir rahat oturamadım ama tamam. Evet, çıplak değilim, merak etmeyin. Bakın şeyim var yani Galatasaray. Ee, şimdi ne diyeceğim? Noob Hack, Pro Hacker yaptığımızda işte onları yaptıktan sonra e, puanlı şeylere geçeceğiz. Puanlı şutlara, rovaşata şutlarına. Onları da isterseniz siz puanlayın ve yorumlara puanınızı yazın. Ve e, bir, iki, üç diye sıralayacağım. Onların yani en çok sevdiğiniz rovaşatayı söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Bu arada şimdiden diyeyim, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eski hesabım var bu arada benim. Eztrol N bir. Yorumlarda paylaşacağım. Ee, iki yüz üç abonem var. Telefon format atılınca işte şey oldu yani. O gitti. Ee, ona da abone olursanız sevinirim. Videolarıma bakabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Ee, bu arada bu videoya da bir like atın, abone olun ya. yirmi abonem var. Daha yeni açtım çünkü. Format atıldığı için e, şey diğer videolar kanalım gitti ya. iki yüz üç aboneydim. Galiba beni tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neyse. E, bu arada isim biraz zor olabilir. Yani isterseniz benim videolarımı sevdiyseniz direkt abone olun bence. Yani zorunda değilsiniz. İlla abone olun diye zorlamıyorum da abone olursanız sevinirim. Çünkü adımda böyle simgeler falan olduğu için yani yazmakla uğraşmayın. Direkt önünüze çıkarsam abone olursanız sevinirim. Like atın. Teşekkürler şimdiden. Şimdi isterseniz hiç uzatmadan direkt rovaşatalara başlayalım. Birincisi dediğim gibi noob video noob videosu değil. İşte kafa gidiyor. Bu arada asıl yönetmen burada kim biliyor musunuz? Ve geliyor, geliyor, geldi. Maviş. Özel bir bakış attı size. Kuş bakışı.
E, balonunu patlatmış tabii ki de. <laughs> Rovaşata çeksin diye verdiğim balon bam. Neyse arkadaşlar, o orada yemeğini yiyor, beslenmesini yapıyor. Biz de o zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada futbol topuyla yapamam çünkü o da çok küçük yani, böyle her şeyim kırılabilir, kırılacak şeyler var. Aman bak. Diğer videoda da aynısı oldu oğlum. YouTube videosunda tövbe tövbe, neyse. Başlıyorum. Evet başlıyorum. Noob. Yani noob derken yani kötü vuracağım. Yani beni öyle sanmayın yani, ben bir rovaşatayı koyarım. Alt taraf ayağım kırılır. <laughs> Tamam noob. Vuramadım. Bir daha deniyorum. Sonunda zar zor otuz şut falan çektim galiba. Yani gördünüz mü bilmiyorum ama yani vuramadım. Onu söyleyeyim ben. Vuramadım. Sonradan vurdum yere oturarak. Şimdi pro. Yani pro de demek yani galiba galiba. Şimdi pro da demek yani yapabiliyor ama o kadar da iyi değil. İyi yapıyor ama çok iyi değil. Tamam şimdi başlıyorum. Aa durun durun. Yine olmadı, durun. Bekleyin, sakin olun. Siz bende kalın. Arkadaşlar bence proluğa göre bir güzel bir şut çektim. Şimdi hacker en iyi yapan. Şimdi yapıyorum. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum da ış, lamba sallanıyor beyler. Neyse arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Sizin puanlayacağınız puanlı rövaşatalara. Bu arada gerçekten arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yani hedefimde şu anda yeni başladığım için yüz abonelik falan var yani. yüz bin değil ha, yüz bin oh, hiç hayatımda olmadı. Olamadı zaten, neyse. Şimdi puanlı bu size gelsin o zaman. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama sizin için bence güzel atmaya çalıştım. Yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bu da asıl yönetmenimiz Maviş'e gelsin. Şimdi hop. Aa durun durun olmadı, durun böyle. Lan top nerede? Ha, buradaymış. Top değil yani balon. Maviş kusura bakma. Maviş bu arada adı galiba eski kanalımda ya da bu kanalımda Maviş hakkında bir shorts videosu paylaşmıştım galiba. Bilmiyorum hangisi de, bakmadım, bakıp like atarsınız sanırsam. Neyse Maviş'i tekrar gelsin mi? Gelsin bence. Hop. Güzel. Güzel bence. Şimdi Son iki tane şut daha kaldı. Onların da birisi, hatta üç şut olsun. Anneannemi de unutmayacağım. Hatta beş. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle çoğaltıyorum ama siz eğlenin diye yapıyorum. Şu anda beş şutum daha kaldı. Bu babama. Dur, olmadı. Ay dur, olmuyor ya. Arkadaşlar pardon, havaya kaçıyor. Bekleyin. Oo, fena oldu. Güzel bence, güzel attım. Bu da anneme gelsin. Şöyle. Oh, yanlış vuruş yaptım. Çok uzaktaydı. Durun. Görünüyor mu balon, bir dakika hizası? Tamam, görünüyor. Ya dur, ayarlayamadım ya. Oo, oo. Tamam, iyiyim. Arkadaşlar sizin için. Gitti ama. Neyse. Sorun yok, devam edelim. Bu da benim tek anneanneme gelsin. Bence güzeldi. Bu da benim dedeme gelsin ya. Son şutumuz arkadaşlar. Maalesef video kapatmam lazım. Artık o yedi dakika olmuş. Hı, tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Ay görüşürüz, ne alaka, durur son şut. Evet, çok güzel yamuk falan attık ama. Şimdi arkadaşlar ciddiyim bu arada, lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten biraz böyle abonelik falan toplamaya çalışıyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın da ben... Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Ya dur, kapatmadı. Bari bay bay şöyle yapayım. Görüşürüz arkadaşlar.